Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize Ortaca'dan günaydın. Bugün Cuma günü yine mutfaktayız. Yine yeni bir lezzet tarifiyle karşınızdayız. Bugün sizlere ne yapacağım? Bugün zeytin kurmanın püf noktalarını size anlatacağım. Bugün sizlere siyah zeytin nasıl kurulur, nasıl olgunlaştırılır, onunla ilgili güzel bilgiler vereceğim, güzel tarifler vereceğim. Bugün biz gittik Ortaca pazarından e, orta kalibre siyah zeytin satın aldık. Bildiğiniz gibi Eylül'ün başı e, ve Ekim'in sonuna kadar e, zeytin ayı bu aylar. Bu aylarda e, zeytinlerinizi e, alıp kurma zamanı. Biz de öyle yaptık. E, Ortaca'nın büyük pazarından gidip elimizde seçip evimize getirdik. Şimdi siyah zeytin nasıl kurulur, nasıl olgunlaştırılır, onlarla ilgili sizlere güzel bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bence eğer Ege bölgesinde yaşıyorsanız ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde yaşıyorsanız ve zeytine ulaşma imkanınız varsa zeytini mutlaka evinizde kurun. Kurduğunuz zaman siz de hak vereceksiniz. Bu kurduğunuz zeytinin tadına doyum olmuyor. Bugün dışarıda iyi bir zeytinin kilogram fiyatı otuz beş kırk T L arası. Diğer zeytinler zaten yenecek gibi değil. Dolayısıyla bu günlerde zeytinin hasat zamanında ortalama orta kalibre bir zeytinin kilogram fiyatı ham vaziyette on T L. Buna biraz da malzeme kattığınız zaman size kilogram fiyatı taş çatlasın on beş T L'yi geçmez. Emeğiniz dahil içinde ve bu zeytini siz afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu zeytin nasıl kuruluyor, nasıl yapılıyor, nasıl aşamalardan geçiyor hep birlikte görelim. Buyurun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ortaca pazarından aldığımız zeytinlerimiz dört kilo civarında. Kendim ellerimle seçtim. Şimdi bu zeytinleri öncelikle saplarından ayırt ediyoruz ve yıkıyoruz. Burada önemli olan e, zeytin içerisinde ezik çürük olmamasına dikkat edin. Ezik çürük olursa e, kavanozdaki diğer e, sağlam zeytinlere de zarar verir. Onun için onu bu temizleme aşamasında, yıkama aşamasında mutlaka elden geçirin ve onları ayırt edin. Bakın görüyorsunuz zeytinimiz gayet güzel, orta kalibre bir zeytin. Ve bu zeytinin de böyle alırken dikkat edin sert olmasına. Yani yumuşak ezik olmamasına dikkat edin.
Arkadaşlar zeytinlerimizi gördüğünüz gibi yıkadık. Saplarından ayırdık. Şimdi kurumak için bir tepsinin üzerine alacağız. Tamamen kurumasını bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kuruma aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar balkona böyle bir tepsinin üzerine zeytinlerimizi serdik. Bunları ara sıra çeviriyoruz. Her tarafın kurumasını sağlamak amacıyla. Tam kuruduktan sonra kuruma aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zeytinlerimizi kuruladık ve bidonlara eşit şekilde paylaştırdık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir beş litrelik, iki tane de bir buçuk litrelik bidonumuz var. Siz de fark etmişsinizdir. Bidonları ağzına kadar doldurmuyoruz ve bir ağzında dört parmak veya beş parmak boyutunda boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi birebir ölçüsünü veriyorum arkadaşlar. beş litrelik bidon için salamura kaya tuzundan üç yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağından az sirke ekliyoruz arkadaşlar. beş litre için söylüyorum bunu. Diğerlerini de bu ölçülere uygun olarak siz ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bidonumuza gerekli malzemelerimizi ekledik. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra zeytinlerimizi olgunlaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Günde iki defa olmak üzere zeytinlerimizi benim yaptığım bu şekilde yerde yuvarlıyoruz arkadaşlar. İçindeki malzemelerin birbiriyle buluşmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bunu sabah akşam olmak üzere günde iki defa yapıyoruz. Yaklaşık bir ay her gün boyunca yapıyoruz. Sonra ikinci ayda haftada bir kere yapıyoruz arkadaşlar.
Bir de dikkat etmeniz gereken en önemli nokta arkadaşlar, bidonun dibine biriken suyu asla dökmüyoruz arkadaşlar. Bu biriken su bu zeytinleri hem koruyacak hem tatlandıracak. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık bu zeytinleri kuralı iki haftayı geçti. Zeytinlerin rengini görüyorsunuz. Bakın siyah zeytinler kahverengiye dönüştü. Bazıları da yeşilimsi oldu. Bunlar tekrar siyahlaşacak. Bundan endişe etmeyin. Bu zeytinin olduğunu gösteriyor. Bakın tabanına bir su birikiyor. Görüyor musunuz? Bakın şurada bak suyu görüyor musunuz? Bu su bu şeyi tatlandırıyor. Zeytini tatlandırıyor ve koruyor aynı zamanda. Bu suyu dökmeyin. Sadece ara sıra böyle kapağını açarak bakın bir gaz çıkması olacak. Duydunuz değil mi sesi? Bu gazı çıkartıyorsunuz ve şu işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu günde iki, iki kere sabah akşam şu işlemi mutlaka yapıyorsunuz. Bir ay sonra haftada bir kere de yapsanız olur. İki ay sonra da yemeğe hazır arkadaşlar bu zeytin. Ve şöyle aşağı doğru çeviriyorsunuz. Ve komple zeytinin o içindeki suyla, bakın tabanına su birikti. Bu suyla yıkanmasını sağlıyorsunuz. Bu zeytin aynı zamanda koruyor ve tatlandırmasını yapıyor. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sizlere bu bölgeden, Ege bölgesinden güzel tarifler vermemi istiyorsanız, sizlere daha yararlı bilgileri sunmamı istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız ve yorum yapmayı unutmayınız. Beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.